Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve safati saffa, fezzacirati zecra, fetaliyati zikra. İnna ilaheküm levahid. Rabbüs semavati vel ardı ve ma beynehuma ve rabbül meşarik. İnna zeyyene semâ dünya bizinetinil kevakib ve hıfzan min kulli şeytanin marid. La yesemmeûne ilel mele'il alâ ve yukzefûne min kulli canib. Duhura ve lehum azabun vasıb. İlla men hatıfe latfete fetbe'ahu şihabun sakıb. Festeftihim ehum eşeddu halkan emmen halakna inna halaknahum min tînil lazib. Bel acibte ve yesharun ve izâ zükkiru la yezkurun ve izâ ra'ev ayete yestehsirun ve kalu in haza illa sihrun mübin. E izâ mitna ve künnâ turabe ve izâmen einna lemebûsûn. Eve âbâunel evvelûn kul ne'am ve entum dâhirûn. Fe innemâ hiye zecrâtu vahidetun fe izâhum yenzurûn. Ve kâlu yâ veylena hazâ yevmüddîn. Hazâ yevmül faslillezî kuntum bihi tukezzibûn. Uşurul lezîne zalemû ve ezvâcehum ve mâ kânû ya'budûn. Min dûnillâhi fehduhum ilâ sıratil cehîm. Ve kufuhum innehum mes'ulûn. Sadakallahul azîm.